Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat Hoca. Sizlerle bu videoda ÖSYM'nin 2010 yılından 2019 yılına kadar olan süreçte dünya haritası üzerinden sormuş olduğu soruları çözmeye çalışacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Kuveyt'ten New York'a petrol taşıyacak bir tankerin en kısa yolu izlemesi için sırasıyla hangi boğaz ve kanallardan geçmesi gerekir diye soru bana sormuş. Yani benim başlangıç noktam Kuveyt, varış noktam New York şehri olacak. O halde haritayı şöyle yakınlaştıralım ve biz de bu yol güzergahını tanımlamaya çalışalım. Ne dedik? Başlangıç noktamız Kuveyt, varış noktamız New York şehri. Peki Kuveyt'e baktığımızda nerede yer alıyor? Kuveyt, Basra Körfezi'nin tam ortasında yer alan bir ülkedir. Ve Basra Körfezi'nden gemiyi dışarı çıkarabilmek için ilk olarak Basra Körfezi'ni Hint Okyanusu'na bağlayan Hürmüz Boğazı'ndan çıkması lazım. Yani bu kısım Hürmüz Boğazı'dır. Daha sonrasından Hürmüz Boğazı ile Hint Okyanusu'na bağlandıktan sonra şu kısımda yer alan, şöyle şu kısma yazıyorum, Babül Mendeb Boğazı yardımıyla Kızıldeniz'e bağlanacak. Kızıldeniz'den yoluna devam edip şu kısımda yer alan, yani Mısır'da yer alan, yine şuraya yazıyorum, Süveyş Kanalı yardımıyla Akdeniz'e bağlanacak. Burası Süveyş Kanalı. Akdeniz'den yoluna devam ettikten sonra Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na bağlayan yine şu kısımda bulunan Cebeli Tarık Boğazı'yla Atlas Okyanusu'na bağlanacak ve oradan da New York şehrine ulaşmış olacak. Şöyle tekrardan güzergahımızı gösterelim. Basra Körfezi'nden gemi yola çıktı. İlk olarak Hürmüz'e girdi. Hürmüz'den Hint'e bağlandı. Hint Okyanusu'ndan Babülmendep yardımıyla Kızıldeniz'e, Kızıldeniz'i geçtikten sonra Süveyş ile Akdeniz'e, Akdeniz'den devam etti geldi Cebeli Tarık'la Atlas Okyanusu'na, Atlas Okyanusu'nu geçtikten sonra New York şehrine ulaşmış olduk. En kısa yolumuz bu şekilde olacak. ÖSYM'nin bize verdiği şıklara baktığımızda A seçeneğine bakalım. Hürmüz'den başla diyor. Güzel. Hürmüz'den başladık. Sonra Panama ile devam et diyor. Ama Panama nerede? Kuzey ve Güney Amerika'yı birbirine bağlayan hemen bakın şu kesimde. Benim Panama ile herhangi bir ilişkim yok. A seçeneği elendi. B seçeneği Hürmüz'le başla diyor. Güzel. Sonrasında Malakka'ya devam et diyor. Hayır, Malakka nerede? Bakın hemen şu kesimde. Malakka'da olmayacağına göre B seçeneği elendi.
C seçeneği Babülmendep Boğazı'yla direkt başla diyor. Hayır, benim Babülmendep'e geçebilmem için ilk olarak kimi geçmem lazım? Hürmüz Boğazı'nı geçmem lazım. Direkt C seçeneği elendi. D seçeneği Hürmüz Boğazı'yla başla diyor. Güzel. Direkt Süveyş'e geç diyor. İyi de ben Babülmendep'i geçmeden Süveyş'e girebilir miyim? Hayır, giremem. O zaman D seçeneği de elendi. E seçeneğine baktığımızda Hürmüz Boğazı'yla başla diyor. Güzel. Hint Okyanusu'na girdikten sonra Babülmendep'le Kızıldeniz'e bağlan diyor. Güzel. Kızıldeniz'i geçtikten sonra Süveyş kanalı yardımıyla Akdeniz'e gir diyor. Buraya kadar da güzel. Akdeniz'de de Cebeli Tarık yardımıyla Atlas'a bağlan, ulaşmak istediğin New York limanına ulaşmış olacaksın diyor. O zaman doğru cevabımız ne olacak? E seçeneği olmuş olacak. İkinci sorumuza baktığımızda 2011 yılında sorulmuş ve iklim bilgisiyle alakalı bir soru. Sorumuza baktığımızda belli başlı alanlar doğrultu olarak gösterilmiş ve diyor ki bana kaç numara doğrultuda görülen iklim tipi çeşitliliği diğerlerinden daha fazladır. Şimdi dipnot olarak şu dipnotu unutmayacaksınız. Birincisi, ne kadar çok enlem geçerseniz iklim çeşitliliği o kadar fazla olur. Bunun tam tersi de olabilir değil mi? Yani şu, ne kadar az enlem geçerseniz iklim çeşitliliği o kadar ne olur? Az olur. Bunu sakın unutmayın. Hemen soruma geri döndüm. Daha fazla olsun istiyor. O halde bir numaralı alana baktığımda dümdüz aynı enlem üzerinde gitmemiş mi? Evet. O zaman iklim çeşitliliği azdır. C seçeneği elendi. 3 numaralı alana baktığımda yine aynı enlem üzerinde gidip gelmemiş mi? Evet. O zaman iklim çeşitliliği azdır. Ben neyi arıyorum? Daha fazla enlem geçsin ki iklim çeşitliliğim de daha fazla olsun. O halde cevap ya 2 ya 5 ya da 4. Sırasıyla 5'ten başlayalım. 5'e baktığımda 5'in bulunduğu ilk başlangıç noktasında ekvatoral iklim. Hemen aşağıya geldiğimde şu kısımlarda belki birazcık olsa savan iklimini görebilirsiniz. Yani 5'te 2 iklim türü. 4'e geldim. 4'te zaten okyanusun ortasından başlamış. Orada herhangi bir şey yok. Şu 2 numaralı olan yerde ekvatoral iklim, yani şöyle şuraya 1 deyip şuraya 2 dersek ekvatoral iklim. Avustralya kıtasının doğu kesimlerine geldiğimizde şu kısımlarda birazcık muson iklimi, birazcık da ılıman okyanusal iklim görebilirsiniz. Yani 4'te de kaç iklim türü var? 3 iklim. 2'ye baktığımızda 2'nin başlangıç noktasında ekvatoral iklim. Biraz yukarıya çıktınız. 10 ila 20 derece enlemlerine geldiniz. Savan iklimi. Birazcık daha kuzeye doğru gittiniz. Şu kesimler Sahra çölü, çöl iklimi.
Birazcık daha üste çıktınız, Akdeniz civarına geldiniz, Akdeniz iklimi. Birazcık daha üste çıktığınızda Avrupa'nın batı kıyılarına gelirsiniz. Ilıman okyanusal iklime erişirsiniz. Yani 2 numaralı yerde 1, 2, 3, 4 toplamda 5 tür iklim çeşitliliği görürsünüz. O halde cevabımız B seçeneği olacaktır. 2012 yılında sorulmuş sorumuza geldiğimizde, sorumuza baktığımızda kıtaların serüveniyle alakalı bir soru sorulmuş ve sorumuza şöyle göz attığımızda yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerler hakkında aşağıdaki yapılan yorumlardan hangisi kıtaların bugünkü yerlerini almadan önce bir arada bulunduklarının kanıtı olamaz? Yani hangisi eskiden tek bir kıta parçası olan Pangea'nın parçalanmasının kanıtı olamaz diyor. Kanıt olarak arkadaşlar biz birincisini şu şekilde alıyoruz. Kıtalara baktığınızda tıpkı bir yapboz parçası gibidir. Tüm kıtalar birbiriyle birleşir. İkincisi, farklı kıtalarda geçmiş devirlere ait olan benzer bitki özelliklerinin bulunması. Ama tipik özellik ne olacak? Geçmiş zamanlardan arta kalan olmuş olacak. Ve üçüncüsü arkadaşlar, özellikle ama özellikle eski zamanlarda oluşmuş magmatik kayaçların farklı kıtalarda bulunması yine bize eskiden bu kıtaların bir arada bulunduğunu gösterecek. Yine bir diğer sonuca nereden erişebilirim? Yine farklı kıtalarda bulunan aynı döneme ait olan hayvan fosilleri ya da bitki fosilleri bana eskiden kıtaların bir arada olduğunu kanıtlayacak. Hemen şıklara bakalım o zaman. 2 ve 3 numaralı yerlerde kıyı çizgilerinin birbirine uyacak şekilde olması. Şimdi 2 ve 3 numaraya bakıyorum. 2 numarayı alıp 3 numarayla bir araya getirdiğinizde bir yapboz parçası gibi iç içe girebilirler. O zaman bu kanıt mı? Kanıttır. B'ye baktık. 6 ve 9 numaralı yerlerde magmatik kayaçların aynı yaşta olması. Ben ne dedim? Eğer magmatik kayaçlar aynı yaştaysa bunlar nedir? Demek ki aynı yerde var oldukları süreçte patlama meydana gelmiş ve dış püskürük magmatik kayaçlar oluşmuş diyebiliriz. Yani bu da yine bir kanıttır. C'ye geldiğimizde 8 ve 10 numaralı yerlerde fiziki koşulların benzer olması. Fiziki koşullardan kasıt arkadaşlar yer şekilleri ya da kayaç tipi olabilir. Yani eğer yer şekilleri de yine benzerse, işte akarsu vadileri birbirine paralellik gösteriyorsa ya da kayaç tipleri birbiriyle örtüşüyorsa yine nedir bu aslında? Bir kanıt oluşturur.
D seçeneğine geldiğimizde 1 ve 4 numaralı yerlerde fosillerin aynı yaşta ve benzer olması. Zaten benim en başta saydığım özelliklerden bir tanesi hem hayvan hem de bitki fosilleri değil miydi? Ve bunlar eğer farklı kıtalarda aynı yaşta bulunuyorsa demek ki bu iki farklı kıta eskiden neymiş? Birbiriyle birleşikmiş. O zaman D seçeneği de doğru. E seçeneğine geldiğimizde 5 ve 7 numaralı yerlerde yağmur ormanlarının olması. Yağmur ormanları demek aslında ekvatoral iklimin bitki örtüsü değil mi? Evet. Peki bitki örtüsü günümüzde de hala sürmüyor mu? Sürüyor. O zaman bu geçmişle alakalı değil. Bu tamamen günümüz şartlarıyla alakalıdır. Yani bir yerin bitki örtüsü geçmiş hakkında bana bilgi vermez. Nesi geçmiş hakkında bilgi verir? O alanda bulunan fosil bitki örtüsü ya da fosil bitkiler, bir diğer de işte yine fosil hayvanlar geçmişi hakkında bana bilgi verecek. E seçeneği tamamen iklimle alakalı olduğu için Pangea hakkında bana herhangi bir bilgi de bulunmaz. 2013 yılındaki soruya geldiğimde bakın bir önceki soruyla aslında benzer özellikle. Çünkü E seçeneğinde verilen kısmı bu sefer tamamen bir soru oluşturup karşıma sunmuşlar. Soruya bakalım. Yukarıdaki harita üzerinde taranarak gösterilen alanlarda değişik ölçütlere göre coğrafi bölge belirlemek istenmektedir. Buna göre oluşturulacak bölgede verilen maddelerden hangilerinin aynı bölge sınıflandırması içerisinde olduğu söylenebilir. Şimdi taranan alana baktığımda arkadaşlar, taranan alan ekvatoral iklim bölgesini yani ekvator ve çevresini gösteriyor. Nereden biliyorum? Şuradan biliyorum. Arkadaşlar size her zaman için ÖSYM boş harita verir ve sizden ilk istediğim şey şudur. Ekvator çizgisini çizebiliyor olmanız gerekir. Ekvator çizgisini neye göre çiziyorum? Bakın şu kısımda taradığı yer Endonezya ülkesi ve adalarıdır. Bu adayı ve ülkeyi baz alarak tam ortasından dümdüz bir çizgi çek. Doğu batı doğrultusunda. Bu çizdiğin çizgi ekvator çizgisidir. Ve ekvator çizgisi üzerinde ne vardı? 1. Ekvatoral iklim vardı. 2. Yağmur ormanları vardı değil mi? Ekvator ikliminin tipik bitki örtüsü. 3. Bu alan sürekli neydi? Sürekli yağışlıydı. Güzel. Bu alan sürekli yağışlı olduğu için ve günlük sıcaklık farkı az olduğu için bu alanda ne meydana geliyordu? Kimyasal ayrışma meydana geliyordu. Yine ekvatoral iklimin altında gelişen topraklara ne diyorduk? Kırmızı renkli laterit Toprak adını veriyorduk. Yine bu alanlara genel itibariyle baktığımızda şu 3 numaralı yazdığım yer hariç, çünkü orası Endonezya ve çevresidir. Diğer iki alanda genellikle nüfus seyrektir. Nüfusun seyrek olmasının temel sebebi nedir diye soracak olurlarsa eğer, bu alanlarda bitki örtüsünün çok sık olmasıydı. Hemen verilen maddelere bakıyorum. Hangi ikisi olabilir diyor bana. 1. Ekvatoral iklim bölgesidir. Ekvator çizgisinin tam ortasında, o zaman 1 kesinlikle var. 3 için geçerli. 2. Yağmur ormanları bölgesidir. Evet, yağmur ormanları zaten ekvatoral iklimin tipik bitki örtüsüydü. O zaman 2 de olacak. Yani cevabım 1 ve 2 A seçeneği olacaktır. Diğerlerine bakalım. Tsunami riski bölgesidir. Hayır. Tsunami riski bölgesi neresi? Bakın hemen şu kısımdır. Japonya ve çevresidir. 4. Aktif volkanlar bölgesidir. Aktif volkanlar bölgesi yine arkadaşlar Japonya ve çevresi, yani şu kısım tsunami riskinin yine fazla olduğu yer olmuş olacak. Tekrar ediyorum, cevabımız A seçeneğidir diyeceğiz. Bir sonraki 2013 yılında yine sorulmuş soruya geldiğimizde soru yine bakın bir ulaşım sorusu. Tıpkı bizim bu videoya başlarken birinci çözdüğümüz soruya benzer bir bölgeden ya da benzer bir konudan soru sorulmuş. Sorumuza bakalım. Deniz yolu ulaşımı ile dünyanın farklı yerleri arasında önemli ticari ilişkiler kurulmaktadır. Bölgeler arası etkileşimin fazla olduğu yerler arasında deniz yolu ulaşımı da oldukça gelişmiş durumdadır. Buna göre yukarıdaki haritada gösterilen güzergahlardan hangisi en fazla gelişen deniz yolu güzergahı durumundadır? Şimdi yukarıda açıklamayı yapıyor zaten. Bana diyor ki ne kadar alanlar gelişmişse o alanlar arasındaki ticaret de o kadar çok gelişir ve bu ticaretin gelişmesine bağlı olarak deniz yolu da o oranda gelişme gösterir. Ben dünya haritası üzerine baktığımda dünyada en gelişmiş olan bölgelerden bir tanesi şu kesimde bulunan Avrupa kıtası değil mi? Evet. İkinci en fazla gelişen bölge Amerika kıtasının doğu kesimi değil mi? Evet. O zaman bu iki bölge arasında ticaret yapılmayacak mı? Ticaret yapıldığında genellikle deniz yolu kullanılacağına göre aynı kıta üzerinde yer almıyorlar sonuçta. Ne kullanılacak? Gemiler kullanılacak. Yani deniz yolu ulaşımı ağırlıkta olacak. En fazla deniz yolu ulaşımının da yine ağırlıkta olduğu yer neresi olacak? Burayı gösteren bir numaralı alan, yani A seçeneği olmuş olacak. Burada bir dipnot daha söyleyeyim arkadaşlar. Tıpkı deniz yolu ulaşımı gibi burada bir numaralı alanda hava yolu ulaşımı da yoğunluk gösterir. Bunu sakın unutmayın.
Üçüncü 2013 yılında çok çıkmış sorumuz arkadaşlar. Hemen haritayı kontrol ettiğimizde diyor ki yine ticaret yollarından soru sorulmuş aslında. Yine ulaşım yollarıyla alakalı soru gelmiş. Ama bu sefer iklimle biraz bağlantı kurulmuş. Ticari yolları yelkenli gemiler döneminde geniş alanlı rüzgar sistemlerine bağlı olarak gelişmişti. Yukarıdaki haritada gösterilen 1 numaralı ticaret yolunu takip ederek Amerika'ya ulaşan Avrupalı gemiciler Avrupa'ya dönüşlerinde ise 2 numaralı ticaret yolunu kullanmışlardı. Buna göre haritada numaralarla gösterilen ticaret yollarını oluşturan rüzgar sistemleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar tipik olarak dünya üzerinde süreklilik gösteren 3 tip rüzgar tipimiz vardı veya sistemimiz vardı. Bunlardan birincisi Alize rüzgarıydı. İkincisi batı rüzgarıydı. Üçüncüsü ise arkadaşlar kutup rüzgarıydı. Bunların yerlerini size göstereceğim şimdi. İlk olarak ekvator ve 30 derece enlemleri arasında esen rüzgarlara biz Alize rüzgarları adını veriyorduk. Şuraya 0 yazdım, şuraya 30 yazdım. Yine 30 ve 60 derece enlemleri arasında esenlere batı rüzgarları, 60 ve kutup noktası yani 90 derece arasında esenlere de kutup rüzgarları adını veriyorduk. Rüzgar genel itibariyle yüksek basınçtan alçak basınca doğru esiyordu. O zaman ben bu yazdığım sayıların yüksek basınç mı alçak basınç mı olduğunu bilmem lazım. Değil mi? Evet. Şimdi 0 sürekli olarak termik alçak basınçlı. Buna iklim konusunda değineceğiz. 30 derece dinamik yüksek basınçlı. 60 derece dinamik alçak basınçlı. 90 derece termik yüksek basınç idi. Rüzgar nereden nereye esiyordu? Yüksek basınçtan alçak basınca. O zaman bir numaraya baktığımda genel itibariyle 30 dereceden nereye esmiş? 0 dereceye. Ekvator ile 30 derece arasında esenlere ben ne diyordum? Alize rüzgarları diyordum. 2 numaraya baktığımda dinamik yüksek basınçtan 60 derece dinamik alçak basınca doğru esmemiş mi bu şekilde? Evet, güzel. Buraya da ben ne diyordum? Batı rüzgarı diyordum. Zaten 90 derece termik yüksek basınçtan 60 derece dinamik alçak basınca esenlere de kutup diyordum. Burayı bana vermemiş. Bana sadece 30 0 ve 30-60 arasında esenleri vermiş. Birincisi ne olacak? Alize, ikincisi batı rüzgarları. Baktığımda şık olarak C seçeneğinin doğru olduğunu görüyoruz.
2014 yılına geldiğimizde yine tipik bir dünya haritası verilmiş ve belli alanlar taranarak gösterilmiş diyor. Buna göre diyor belirtilen alanlarla ilgili olarak verilen yargılardan hangileri söylenemez? O zaman ben belirtilen alanların ne alanlar olduğunu kesinlikle bilmem lazım. Şimdi gösterilen alanlara baktığımda arkadaşlar özellikle Akdeniz'in tamamen karartıldığını, bunun yanı sıra Avustralya kıtasının güneybatı kesimlerinin aynı şekilde, Afrika kıtasının güney ucunun aynı şekilde, Güney Amerika kıtasında Şili'nin orta kesimlerinin aynı şekilde ve son olarak Kuzey Amerika kıtasının batı kıyılarında Kaliforniya Yarımadası'nın tıpkı Akdeniz çevresi gibi karartıldığını görüyorum. Peki bu alanlar nereleri gösteriyordu bize? İklim bilgisinden hatırlayın. Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlar değil miydi? Tekrar ediyorum. Akdeniz ve çevresi. Güney Afrika kıtasında, daha doğrusu Afrika kıtasının güneyinde Güney Afrika Cumhuriyeti'nde bulunan Kap bölgesi. Avustralya kıtasının güney batı kesimleri. Yine Güney Amerika kıtasında Orta Şili ve Kuzey Amerika kıtasında da Kaliforniya Yarımadası'nda Akdeniz iklimi görülüyordu. Yani diyor ki sana verilen maddelerden hangileri bu bölgenin ortak özelliği değildir? Akdeniz iklimine baktığımızda yıllık ortalama sıcaklık 15 ile 20 derece arasındaydı. Doğru. Ortalama yıllık yağış miktarı 650 1000 milimetreydi. Bu da doğru. Ama Akdeniz iklimine baktığınızda yıllık yağış mevsimlere eşit oranda dağılmamıştı. Çünkü Akdeniz iklimi genel itibariyle yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıydı. Yani eşitlik söz konusu değil. Yine Akdeniz iklimine baktığımızda yaz ve kış sıcaklıkları arasındaki fark azdır diyor. Hayır, tam tersine fazladır. Çünkü Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak 30-35 dereceyi bulur. Kışlar ise ılık ve yağışlı geçer. Yine 10 ila 15-20 derece arasında gider gelir. Yani yaklaşık olarak 15 derece kadar bir sıcaklık farkı oluşur. Yanlış cevabımız o zaman 2, 3 ve 4'ü bulunduran E seçeneği olacaktır. Devam ettim arkadaşlar. 2014 sorusuna geldiğimizde yine tipik bir harita sorusu verilmiş ve diyor ki taranan bölgeler oluşturulurken aşağıdaki ölçütlerden hangisi dikkate alınmıştır? Taranan bölgelere ben baktığımda özellikle sizlere hocalarımızın derslerde öğrettiği bir şifre vardı. Bir tane H harfi çiziyorduk ve bu H harfiyle paralellik gösteren alanlarda ortak olan özellikler vardı. H harfini çizerken de hem Kuzey Amerika kıtasının hem de Güney Amerika kıtasının batı kesimlerini alıyorduk. Bunun yanı sıra hem Asya kıtasının doğusu hem de Avustralya kıtasının doğu kesimlerini alıyorduk. Ve yine bunun yanı sıra bu iki düz çizgiyi Türkiye'yi baz alan alandan şöyle ortadan birleştiriyorduk. Bu H harfi bize yeraltı ile alakalı birçok bilgi veriyordu. En fazla depremin olduğu yerlerdi. En fazla yine bunun yanı sıra magmatik kayaçların bulunduğu yerlerdi. Genç oluşumlu arazilerin bulunduğu yerlerdi. Şimdi burada şuna dikkat çekeceğim. Eğer H harfi içerisinde bulunan şu maviyle taradığım alan yer almıyorsa bu gösterilen alanların tamamı yüksek sıra dağların bulunduğu yerlerdir diyeceğiz. Mesela Kuzey Amerika'da bulunan alan hangi dağları gösteriyor? Kayalık dağları. Güney Amerika'da bulunan alan And dağları. Yine Avrupa'da bulunan alan hepimizin bildiği Alp dağları. Aşağıda Afrika kıtasının kuzeybatı kesiminde bulunan alan Atlas dağlarını ve Asya kıtasının iç kesiminde bulunan alan dünyanın en yüksek zirvesini de içinde bulunduran Himalaya dağlarını gösteriyor. Yani gösterilen alan bana dağlık kütleyi vermiş olacak. Cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. 2014 yılının ikinci sorusuna geçtiğimizde diyor ki her yıl büyük can ve mal kayıplarına sebep olan deprem ve volkanik patlamalar yeryüzünde geniş alanlarda etkili olmaktadır. Bakın bir önceki H harfiyle alakalı aslında yeni soru. Yani sen H harfini biliyorsan eğer bu iki soruyu 2014 yılında rahatlıkla çözebiliyordun. Buna göre yukarıdaki haritada gösterilen alanlar bu doğrultuda çizilecek olursa hangisinde doğal afetlerin etkisi daha azdır? Yani depremselliğin etkisi daha azdır diyor. Peki ben deprem ve volkanik alanları artı yüksek sıra dağları oluştururken bir önceki soruda ne yaptım? Basit bir H harfi çizmedik mi? Evet. Yine basit bir H harfimi şöyle çiziyorum. Ve bunları ortadan ne yapıyordum? Birbiriyle bağlıyordum. Artı arkadaşlar H harfinin altında bulunan şu kısım, şöyle 2 numarayla gösterilen kısım Afrika kıtasındaki Rift Vadisi'dir. Rift Vadisi demek açılan alanlar, depremsellikten dolayı veya levha hareketlerinden dolayı açılan alanlardır. Bu H harfiyle paralellik gösteren alanlarda ne fazlaydı? Deprem fazlaydı. Buralarda sıra dağlar vardı. Buralarda tsunami olabiliyordu.
Buralarda yine magmatik kayaçlar olabilir. Buralar yine sıcak su kaynakları bakımından zengin alanlar olabilir. Peki H harfinin hangi madde dışında kalmış? 4 numaralı alan değil mi? Evet. O zaman cevabımız D seçeneği 4 olacak. Burada dipnot olarak şunu sizlere söyleyeceğim. Özellikle sorularda eğer size depremsellikle veya dağlarla alakalı soru sorulduğunda eğer kuzey kesimler şöyle işaretleniyorsa unutmayın ki oralarda ne dağ vardır ne de deprem. Çünkü genellikle kuzey kesimler en eski oluşumlu arazilerdir. Eski oluşumlu arazilerde de pek fazla depremsellik yoktur. 2014 yılının son sorusuna geldiğimizde bakın farkındaysanız 3 ya da 4 tane soruyu direkt harita üzerinden sormuşlar 2014 yılında YGS sisteminde. Yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisindeki su yolu insan eliyle açılmıştır? Bakın su yoluyla alakalı 4. sorumuz mu oldu? Ben tam olarak sayamadım. Video başında ben size dedim ki ÖSYM kendini tekrar eden bir sistemdir. Ve bana bir yıl önce sorduğu soruyu başka bir yıl tekrardan sorabilir. Aynı sorabilir veya o soruyu farklı şekillerde tekrardan önüme sürebilir. Yani adamlar su yollarıyla alakalı bir sürü soru sormuş. Soruma döndüğümde yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisindeki su yolu insan eliyle açılmıştır? İnsan eliyle açılmak demek beşeri olsun demiyor mu? Evet, beşeri olsun diyor. Peki biz su yollarına baktığımızda su yollarını kaça ayırıyorduk? İkiye. Birincisi boğazlardı, ikincisi kanallardı. Ve boğazlar kendiliğinden doğal yollarla oluşan su yolları iken kanallar ise daha çok beşeri yollarla açılan su yollarıdır. Yani insanların o alanda yapmış olduğu değişiklikler sonucunda oluşan su yollarına kanal diyoruz. Örneğin gündemde olan nedir? Karadeniz'i Marmara Denizi'ne bağlayan Kanal İstanbul projesi. Bakın niye Boğaz İstanbul projesi demiyorlar? Çünkü Boğaz dersen doğal olur. Evet, sen açıyorsun, insanlar açıyor. O yüzden Kanal İstanbul projesi adını veriyorlar. Ama İstanbul Boğazı'na da biz İstanbul Kanalı demiyoruz. Niye? Çünkü orası doğal yollarla açıldığı için İstanbul Boğazı diye tabir ediliyor. O zaman baktığımda ben beşeri olsun dediğine göre beşeri olan hangisiydi? Kanaldı. Yani neyi bulacağım? Kanal olanı bulacağım. Hemen verilen alanlara baktığımızda bir numaralı alan neresi? Panama Kanalı. Direkt cevap zaten 1 olmadı mı? Evet. Cevabımız A seçeneği olacak. Diğer yerleri de söyleyelim. 2 numaralı alan Cebeli Tarık Boğazı. 3 numaralı alan Babül Mendeb Boğazı. 4 numaralı alan Hürmüz Boğazı. 5 numaralı alan Malakka Boğazı'dır arkadaşlar. Bakın 4 tane boğaz, bir tane kanal verilmiş. Benden beşeri olanı, yani kanal olanını istediği için cevabım ne olacak? Kuzey Amerika ile Güney Amerika arasında bulunan Panama kanalı olacaktır. Videomuzu daha çok uzatmamak adına 2015 ila 2019 yılları arasında sorulan dünya haritası sorularını bu videonun devamı olan ikinci partta sizlere sunacağım. İyi seyirler, iyi bilgiler edinmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.